Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Aziz Serin. Bugün günlerden 20 Ağustos 2023. Geçtiğimiz haftayı Cuma günü endekste yaşanan sert düşüşlerle kapatmıştık. Seans içerisinde Hazine Bakanı Mehmet Şimşek'in istifa ettiği haberleri piyasaya sürülmüştü ve bu haberle ilgili piyasanın düştüğünü düşünmüştüm ben de. Piyasada da böyle bir algı oluşmuştu. Ama daha sonra haber yalanlanmış olmasına rağmen özellikle akşam seansında VİOP tarafının yukarı yönlü tepki vermemesini anlamlandıramamıştık. Bu durum bugün nihayete kavuştu. Dün akşam yayınlanmış olan, resmi gazetede yayınlanmış olan kur korumalı mevduatın standart TL'ye geçişi bankalardan isteniyor. Bankalara böyle bir zorunluluk getirdi. Tabii bu durum borsa endeksinin düşmüş olmasına daha büyük bir etkisi olmuştur diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar oldu, yaşandı, bitti. Bizim için önemli olan şey bundan sonrası ne olacağını kestirebilmek. Buna göre kendi yatırımlarımızı yönlendirmek olmalıdır. Ben de bu açıdan şunları düşündüm. Bu düşüncelerimi Twitter'da kısaca paylaşmıştım ama bir de YouTube'da sözlü olarak paylaşmak istedim. Yapılmak istenen şey şu bence. Merkez Bankası diyor ki ben faizler arttırmak istemiyorum. Böyle bir faiz takıntımız var bizim uzun zamandır olduğu gibi. Ben faizleri arttırmak istemiyorum ama siz faizleri arttırarak bu kur korumalı mevduattan çıkışımıza yardımcı olun diyorlar bankalara. Bir nevi bankalara bu yönde bir yük bindirmiş oluyorlar. Aynı zamanda bankalara şunu da söylüyorlar. Daha önce ticari kredilerde uygulanan üst limit kaldırılmış oldu. Daha yüksek faizlerle ticari işletmelere yüksek faizlerle kredi de verebilirsiniz diyorlar. Merkez Bankası burada aslında bütün bu karmaşıklığa sebep olmadan kendisi faiz arttırımlarını başlatmış olsa çok daha sade ve anlaşılır bir şekilde piyasa bu kısır döngüden, kur korumalı mevduatı ben açıkçası kısır bir döngü olarak nitelendiriyorum. Buradan çıkmak daha kolay olacak ama yine arka yollara dolaşarak bu kötü süreci bitirmek istiyor. Bir yandan bu kötü sürecin bitmesi tabii ki iyi olacak bizim için. Çünkü orada daha sonra ödenmedikçe, bu iş sonlandırılmadıkça süreçte daha da büyüyen bir sorun yumağı haline gelmişti orası. Sonlandırılmaya çalışılması bence olumlu bir şey. Tabii buradan çıkmak da kolay olmayacak. Görünen de o. Şimdi bu saatten sonra şunlar bence olur diye düşünüyorum. Ben okuduklarımdan şunu anladım. Kur korumalı mevduattan çıkacak olan para borsaya da gelir. Borsa daha da yükselir gibi beklenti okudum birkaç kişiden. Ben buna ne yazık ki katılamıyorum. Çünkü oradaki kur korumalı mevduatta biriken paranın sahipleri zaten dövizde kalmayı tercih eden bir zihin yapısına sahip diye düşünüyorum. O tip bir zihniyeti dövizden vazgeçirmek o kadar da kolay olmayacak diye düşünüyorum. Çünkü bankaların burada vereceği faizin de hani enflasyon üstü reel bir faiz getirisi sunmayacaklarını düşünüyorum. Neticede yine enflasyondan daha düşük faiz olacağı için döviz sahipleri bence O faizi beğenmeyecek ve belki de yine dövizini alıp banka bunu tutmak istemezse kendi bünyesinde dövizini alıp yastık altına götürmeyi tercih edecektir diye düşünüyorum. Bu aynı zamanda hani doların yukarı yönlü ataklarını da tetikleyebilir diye de düşünüyorum. Bu bir kıstas. İkinci kıstas, bu paranın borsaya gelmesi bence yine çok ihtimal dahilinde değil diye düşünüyorum. Aksine hatta artık elinde para olanın hani bankaların her ne kadar reel faiz vermese de verebileceği yüksek faizden dolayı borsaya gelme ihtimali olan paranın da o faize gitme ihtimalini de göz önünde bulundurmak gerektiğini düşünüyorum. Ve dolayısıyla da bu kur korumalı mevduat sürecinden çıkışın hani borsalara çok da fayda sağlamayabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda bankaların daha yüksek faiz oranlarıyla işletmelere kredi verme ihtimali varsa, ki var, böyle bir ihtimal çıkacak ortaya. Bu sefer işletmelerin yeni yatırım yapmak için bulabileceği finansmanın maliyeti daha yükselmiş olacak. İşletme sermayesi için kredi kullanan işletmelerin kullanacağı faiz oranları daha yüksek olacak. Bu da işletmeleri, şirketleri daha az karlı faaliyet yürütmeye zorlayacak. Bu da yine borsadaki gidişatın olumsuz etkilenmesine sebep olacak gelişmelerdir bunlar da. Bütün bunları üst üste koyduğumda ben bu kur korumalı mevduatın bitirilme sürecinin borsaya çok da fayda sağlamayacağını düşünüyorum açıkçası. Hatta ve hatta kısa vade için ne yazık ki olumsuz bir süreç de bizi bekliyor olabilir diye düşünüyorum. Ha bu olumsuz süreç ne olur, ne biter, nereye kadar ilerler? Tabii ki bunu kestirebilmek çok güç, erken hani şey değil, kolay değil. Ama ben kendimce şöyle bir düşüncem var. Ben bunu geçtiğimiz günlerde bütün bu gelişmeler yaşanmamışken kendimce şöyle bir grafik paylaşmıştım ve o grafiğe de demiştim ki önemli eşiklere geldik grafikte. Bu süreçte belki biraz oyalanabiliriz, belki biraz geri çekilip güç toplayıp daha sonra 300 dolar seviyesini geçebiliriz diye yorumlamıştım kendimce. Şu grafiği paylaşmıştım. Ben de bir kayıtlı hem günlük hem haftalık takip ettiğim dolar bazlı grafiğim var. Bu line grafik, kapanış grafiğidir. Ben paylaştığımda o grafiği bu düşüş henüz yaşanmamıştı. Cuma günkü sert düşüş ne yazık ki benim o kaygılarımı daha da güçlendirmiş oldu şimdi. Buradaki oluşan görüntü arkadaşlar zaten burada düşen tepe oluştu. İkili düşen tepe oluştu. Ve neticesinde düşüş henüz bir önceki dibin altına kaymadı ama büyük ihtimal kayacak diye düşünüyorum. Şimdi bu süreç, anlattığım bu süreç borsa endeksini olumsuz etkilerse nereye kadar olumsuz etkiler diye kendi kendime düşündüğümde burada benim kendimce gördüğüm önemli eşik, tabii ki burada ara destekler mutlaka vardır. Ama en önemli eşik bence 250 dolar seviyesi. Ben onu görüyorum. Çünkü bu 250 dolar seviyesini ben daha önceki grafiklerimde de çok defa izah etmiştim. Böyle şu kırmızı çizgi tam o dediğim desteğe denk geliyor. Uzun vadeli baktığımızda da böyle o kırmızı çizgiyi uzatacak olursak 260 ve 250 dolar aralığı bence önemli seviyeler. Ve yine burada da görüldüğü gibi daha önceki diplerin oluştuğu, yine burada da bir dibin oluştuğu, daha önce birkaç defa tepe oluştuğu bir seviye olduğu için bu rakamı önemsiyorum ben, 250 dolar seviyesini. Muhtemeldir ki diyorum bu geri çekilme bu seviyelere kadar sürebilir diye umuyorum, bekliyorum. Ha hoş, şimdi bunu beklemek demek karalar bağlamak anlamına gelmiyor. Bu yaşanan süreç defalarca yaşandı. Yine yaşanacaktır. Burada biz yatırımcılar olarak yapmamız gereken şeylerden bahsetmek istiyorum. Klasik olacak ama ne yazık ki zaten de klasik. Çünkü yapılması gereken şey belli arkadaşlar. Yani bizim burada bu tür düşüşler ilk defa olmuyor. Daha sonra da olacak. Defalarca da oldu zaten. Biz burada yapmamız gereken şey yatırım yaptığımız şirketleri iyi seçmek. İyi şirketleri seçmemiz lazım. Satışlarını arttıran, karlarını arttıran ve önümüzdeki süreçte de yine bu özelliklerini koruyacak, hem satışlarını hem karlarını arttırma ihtimali yüksek olan şirketlere biz yatırımlar yaparsak o tip şirketlerin fiyatları da tabii ki bu tip durumlarda günübirlik olarak olumsuz etkilenebilir. Ama piyasa normale döndüğünde bu tip şirketlerin hisse fiyatları çok daha hızlı bir şekilde, belki de endeksten daha hızlı bir şekilde yine hak ettiği yüksek seviyelere daha çabuk gelecektir. O yüzden finansal okuryazarlığımızı geliştirerek, doğru şirketler seçerek, doğru şirketlere yatırım yapmamız gerekiyor ki bu tip gelişmelerden kendimizi koruyabilelim. Hatta ve hatta bu tip gelişmeler kimi yerlerde elinde nakit parası olanlar için o iyi şirketlerin fiyatları düştüğünde daha yüksek marjla kar etmelerine imkan sağlayan fiyatlardan alım yapmak olarak daha bu işten, bu süreçten daha karlı çıkmamıza vesile olabilir diyorum. O yüzden hemen karalar bağlamaya gerek yok. Endeks düşebilir, çıkabilir. Yeter ki sizin şirketleriniz iyi şirketler olsun. O yüzden çok da kaygılanmaya, merak duymaya bence gerek yok diyorum. Ve bu videoyu kısa tutmak istemiştim. Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.